Gel.
İyi günler müdür bey.
İyi günler, buyurun.
Ben 11A sınıfından Bedriye Taşkın'ın annesiyim. Bir maruzatım olacak.
Tabii, dinliyorum.
Sınıf arkadaşı Damla Tezcan kızıma zorbalık yapıyor. Buyurun kendiniz bakın. Masum olduğu halde hırsızlıkla suçluyor. Kızım çok kötü, okula gelmek istemiyor. Ailesiyle görüşün, bu işi çözelim.
Çocuklar arasında olur böyle şeyler. Şaka yapmıştır, fazla büyütmeyelim.
Bir çocuğun haysiyetiyle oynamak ne zamandan beri şaka oluyor?
Bence bunu iki aile arasında çözün. Okulu hiç karıştırmayın. Damla Tezcan örnek bir öğrencimizdir. Hatta takımımızın kaptanıdır. Neslihan Hanım deseniz okul aile birliği başkanımız. Okul için sürekli çalışıyor. Yani Damla saygın bir aileden geliyor.
Saygınlık parayla olmaz. Benim adım Gülperi Çetin. Hiçbir yerin başkanı değilim. Evet, sizin okulunuza bağış da toplayamam. Ama her zaman dürüstlükten yana oldum. Benim çocuklarımı kimse ezemez. Buna izin vermeyeceğim.
Dur abla. Teneffüslerde falan da sakın koşma ablam, olur mu? Düşersin.
Sen de korkma onlardan. Üzülme. Anam haklı. Kötülük yapan kötüdür, suçludur. Tamam mı?
Tamam. Koşma!
Ne haber güzellik?
İyilik.
Amma zor soru sordun değil mi? Bir türlü cevap alamadık.
Günaydın Atakan.
Günaydın. Ya sen takılma şuna. Söyle ne düşünüyorsun? Hayır demeyeceksin değil mi?
Siz geçin, haber vereyim ben.
Sağ ol.
Hayırdır, hoş geldin.
Hoş bulduk. Neslihan'ın kızı Bedriye'yi okulda rezil ediyor. Ben Neslihan'ı aradım, buraya geliyor. Eğer senin de vaktin varsa onunla görüşür müsün avukatım olarak? Yani tamam biliyorum senden habersiz onu çağırmam yanlıştı. Ama çok çaresizim Kadir.
Avukatın olarak.
İyi tamam istemiyorsan ben kendim hallederim.
Tamam dur, celallenme hemen. Tamam. Geç otur. Hadi. Hayır, daha dün bütün sıfatlarımdan kovulmuştum. Arkadaşlık vesaire. Şimdi birden yeniden avukatın olunca algılayamadım. Kusura bakma.
Bedriye yeni yeni hayata tutunmaya çalışıyor. Kimsenin onun önünde set olmasını istemiyorum o yüzden.
Haklısın. Elimden geleni yaparım. Vay be. İyi ki görüşmeyelim dedin. Eskisinden daha sık görür oldum yüzünü.
Merhaba.
Hoş geldin Neslihan, biz de seni bekliyorduk. Buyurmaz mısın?
Teşekkürler. Asla olmaz. Hemen dava edin beni, umurumda değil. Kızımı kendi ellerimle okulunda rezil etmem. Yaptıramazsınız bana böyle bir şey.
Sizin kızınız benim çocuğumu rezil ediyor ama. Hem de suçsuz olduğunu biliyorsunuz. Bile bile çocuğunuza yanlışı yaptırmak annelik midir?
Sen benim anneliğimi sorgulayamazsın Gülperi.
E tamam o zaman iyi örnek olun. Damla'dan önce siz özür dileyin.
Ha, olmadı Şeyma da özür dilesin. Asıl suçlu o zaten.
Olur. Hatta Haluk'a da haber verelim. Ha? Onun da bir fikrini soralım. Şimdi manevi tazminat davası açacağımız zaman zaten eve de sirayet edecek. Haberi olsun.
Bakın ben mutsuzluk dalga dalga büyüyüp herkesi yutsun istemiyorum. Damla kızımdan herkesin içinde özür dilesin istiyorum. Eğer bunu sağlarsanız dava açmayacağım.
Bana baksana sen cepçi. Sen niye hala Atakan'la konuşuyorsun ya? Uzak duracaksın demedim mi?
Hey! Kızım sen kafayı mı yedin ya? Kendine gel. Sana ne konuşursak konuşuruz.
Ya asıl sen kendine gel. Saf mısın? Hırsız diyorum bu kız. Hırsız. Bir hırsıza mı aşık olacaksın? Ezik suratlı bir cepçiye mi?
Damla, sus.
Anne?
Ya niye susuyorum ya? Niye susuyorum? Kolyeni çalmadım Bedriye.
Hayır. Bir yanlışlık olmuş. Kusura bakma Bedriye.
Ne?
Özür dilerim senden. Arkadaşların da duysun istedim. Damlacığım lütfen sen de... Damla!
Annem. Yine yüzümü güldürdün. Sen olmasaydın ne yapardım ben?
Asıl sen olmasan ben ne yapardım ha? Sakın bunları kafana takma, tamam mı?
Tamam.
Hadi akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi dersler.
Sağ ol anne. Sormuştun ya hani.
Hı hı.
Evet, kabul ediyorum.
Yes be!